Gençler bizle, gençler bizle beraber koşturuyor, bizle beraber çalışıyor ve yapılanları, yapılmayanları hafızaya not alıyorlar. Az evvel projeleri buradaki kardeşimiz diğer arkadaşa tek tek verdi. Şimdi biraz sonra soru soracağınız, ne yapacağımızı söyleyeceğiz. Demek ki size doğru şeyler söylememiz lazım, yapacaklarımızı söylememiz lazım. Bunlarla ilgili şunu net olarak ifade etmek lazım. Büyükçekmece İstanbul'un en güzel ilçesi coğrafi olarak. 39 ilçe arasında en güzel ilçe. Deniziyle, gölüyle, doğasıyla, E5'iyle, E6'sıyla baktığınız zaman fevkalade güzel bir ilçe. Sadece doğal güzelliğiyle kalmamalı. Mutlak surette sizlerin hizmet alabileceği, sizlerin faydalanacağı, genç kardeşlerimizin burada zamanlarını geçireceği alanlar oluşmalı, oluşturulmalı, yaratılmalı. Bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Az evvel ifade ettiğiniz olmayanları hepsi doğru. Yani Büyükçekmece'de gerçekten çok güzel bir inovasyon merkezi olabilir sizlerle ilgili. Var mı? Yok. Büyükçekmece kardeşlerim söyledi. Deniz kentiyiz. Futbol dediğimiz zaman, spor dediğimiz zaman sadece futbolla anılmamalı. Spor dediğimiz zaman halı sahalarıyla, futboluyla, basketboluyla, voleyboluyla, güreşiyle, deniz sporlarıyla, su sporlarıyla anılan bir ilçe olmalıyız. Bunlar var mı? Olanları var ama çoğu yetersiz. Çoğu yetersiz. Kapalı yüzme havuzu diyor kardeşlerimiz, haklılar, olması lazım. Daha 5 sene önce belediye başkanı olan Mesut Üner Bey Çatalca'ya kapalı yüzme havuzu yaptı. Teşekkür ediyorum genç kardeşlerim adına. Yine baktığımız zaman Büyükçekmece sahiliyle, Kültür Park'ın olduğu alanıyla, Tepecik'teki kardeşlerimizin olduğu bölgeyle, Mimar Obası'yla, Sinan Obası'yla her yerde hizmeti hak ediyor. Bazı yerlerde hizmet akışı biraz daha fazla, bazı yerlerde daha az. Yani ben isimlendirmek istemiyorum, bölümlendirmek istemiyorum ama şunu net söylüyorum. Her bir mahallede göreve geldiğimizde adaletli olacağız. Her bir mahalleye eşit hizmet sunacağız. Bir mahallemizde kapalı spor salonu, kapalı alanlar varken diğer mahallemizde çocukların açıkta oynayacağı parklar dahi yoksa bu adaletsizliktir. Biz bu adaletsizlikte bulunmayacağız. Herkese hak ettiği hizmeti sunmakla mükellefiz. Kardeşlerimiz kütüphaneye gidecekse, kültür merkezlerinden faydalanacaksa, bizim yaptığımız kültür merkezlerinde içinde kütüphanesi olan yerlerde dört dörtlük alanlarda faydalanacaklar. Yılın belli günleri açık, belli günleri kapalı olan yerler istemiyoruz. Sizler ne zaman çalışacaksınız? Siz belirleyeceksiniz. Sabah kaçta geliyorsunuz? 9'da mı? 9. Kaça kadar? 12'ye kadar. 12'ye kadar açık olacak kütüphaneniz. 12'ye kadar görevliniz orada olacak ve tüm arkadaşlar sizlere orada hizmetle mükellef olacak. Gençler için bunları net olarak söylüyoruz. Gençlerin gideceği, gençlerin zamanını geçireceği, gençlerin eğleneceği, gençlerin ders çalışacağı, gençlerin internete girebileceği alanları oluşturacağız. Bunları her mahallemize sizler için planlıyoruz.
Ve bazılarını isimlendirdik, bazılarını projelendirdik. 31 Mart'ta seçimi kazandığımız zaman inşallah 1 Nisan'dan sonra 15'inde ilk ihaleleri yaparak yolumuza devam edeceğiz. Teşekkür ederim gençler. Gençler bizim için önemlisiniz. Sadece gençler geleceğimizin teminatıdır demekle olmuyor. Bazı yerlerde sınıflar 20-25 kişilik, bazı yerlerde sabahçı, bazı mahallelerimizde sabahçı öğrenci öğrenim görülüyor. Bunların tamamı bizim sorunumuz. Biz birileri gibi bu Milli Eğitim'in sorunu, bu Sağlık Bakanlığı'nın sorunu, bu Ulaştırma Bakanlığı'nın sorunu, bu farklı bir birimin sorunu demeyeceğiz. Sorunla çözümü aynı masada bir araya getireceğiz. Sorunun parçasıysa çözümün parçası da o masada olacak. Yer temin edilecekse yer temin edeceğiz. Bina yapılacaksa bina yapacağız. Gençlerimizi geleceğe hazırlamada az evvel Sayın Başkan ifade etti. Uyuşturucuyla mücadelede, gençlerimizi kötü alışkanlıklardan korumada sadece söylemde değiliz biz. Biz eylemde varız. Biz sizler için yapılması gereken, yaşanması gereken, sizlerin talepleri doğrultusunda olması gereken tüm mekanları oluşturmak, sizleri bu güzel mekanlarla buluşturmak zorundayız arkadaşlar. Gençlik Kolları Başkanımız burada. 1 Nisan'dan sonra kendisine sorarsınız. Taleplerinizi iletirsiniz. Yüzme havuzu istiyorsanız yüzme havuzunuzu. Kütüphane istiyorsanız kütüphanenizi. Halk eğitim merkezi istiyorsanız halk kültür merkezi istiyorsanız kültür merkezini. Her birini ayrı ayrı sizlere sunacağız.
Başkanım, biz ilk sizi istiyoruz, sizi. İlk sizi istiyoruz.
Bizim gelmemiz için size ihtiyacımız var. İşte ifade ettim ama bizim kazanmamız için sizlere, sizin arkadaşlarınıza, genç nesle ihtiyacımız var. Geliyoruz inşallah. Biz geldikten sonra da bizden taleplerinizi isteyeceksiniz. Eyvallah. Söyleyeceğimiz çok fazla projeler var. Büyükçekmece'de yapılacak çok fazla bizim gördüğümüz eksik var. Bizim AK Parti olarak AK Partili arkadaşların mecliste, ilçede, kadın kolunda, gençlik kolunda bir alışkanlığı var. Karşımızdaki rakibimiz her ne güzel iş yaptıysa yapsın biz ona teşekkür etmesini de biliriz. Bugün ne diyoruz? Büyükçekmece Belediyesi çöp toplama hizmetlerini güzel yapıyor. Teşekkür ediyoruz.
Başka güzel hizmeti varsa onlara teşekkür ederiz. Ama diğer yapılmayan her şey, biz burada onlara bir şey demiyoruz. Biz yapmakla mükellefiz. Biz gençlerimiz neyi istiyorsa onu yapmakla mükellefiz. Biz kadınlarımız neyi istiyorsa onu yapmakla mükellefiz. Biz yaşlılarımız neyi istiyorsa onu yapmamız gerekiyor. Bizim esnafımız neyi istiyorsa onu yapacağız. Çiftçimiz neyi istiyorsa onu yapacağız. Sahildeki esnafımız gece pazar istiyorsa, esnafımız neyi istiyorsa onları yapmakla mükellefiz. Sizlerin bizler adına gelen paralardan, emlak vergilerinizden, diğer vergilerden oluşan bütçelerde mutlak surette sizin kullanımınızda olacak, sizin kullanımınıza açık olacak. Az evvel başkan söyledi. Kent konseyleri yok dedi. Evet, kent konseylerini oluşturacağız. Gençlik meclislerinde sizlere yer vereceğiz. Gençlik meclislerinde taleplerinizi ileteceksiniz, isteklerinizi ileteceksiniz ve Büyükçekmece Belediye Meclisi'nde de meclis üyesi arkadaşlarımız meclis başkanlığında bunları gündeme alıp değerlendirecekler. Gençlerin istediği her bir şey toplumun istediği şeydir. Gençlerin istediği her bir şey Büyükçekmece'nin istediği şeydir. Biz de sizlerden bir şey istiyoruz. Oluşturduğumuz kültür merkezlerinde, oluşturduğumuz kütüphanelerde, gençler için açacağımız her bir dershane hizmetinde, diğer hizmetlerimizde sizlerin dört elle sarılarak bizlere yeni yeni İHA'lar, SİHA'lar yapabilen, bizlere yeni yeni teknoloji merkezlerinde yeni teknolojilerle bizleri buluşturan gençler olmanızı istiyoruz. Biliyorsunuz bundan yıllar önce bizler İHA'ları ve SİHA'ları İsrail'den kiralıyorduk. Doğru mu Sayın Başkan? İsrail'den kiralıyorduk İHA'ları, SİHA'ları. 4-5 tane SİHA alıyorduk. Bunlar tamir için tekrardan gönderiyorduk. Geriye de vermiyorlardı, veriyorlardı. Ne oldu? Bir tane kardeşimiz çıktı içimizden. İHA'larla, SİHA'larla ilgili sizin gibi genç kardeşlerimizden oluşan bir mühendis ordusuyla İHA, SİHA, Bayraktar üretimine girdi. Şu anda ne yapıyoruz? İHA'yı da yapıyoruz, SİHA'yı da yapıyoruz, Kızılelma'yı da yapıyoruz. Yapıyoruz, kullanıyoruz, satıyoruz, ülkemize döviz girdisi sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizi niye eleştiriyorlar? Uzaya giden astronotu kiralık uzay aracıyla göndermişiz. Bunun için eleştiriyorlar. Haklılar. Şu anda kendi uzay aracımız yok. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın gayretleriyle bir tane astronot arkadaşımızı uzaya gönderdik. Amerika Birleşik Devletleri'nden kiralık bir uzay aracıyla gitti. Ama şunu gözden kaçırıyorlar. Sizin gibi gençleri Sayın Cumhurbaşkanımız destekliyor mu? Destekliyor. Seçilme yaşını biz düşürdük. Seçilme yaşını 18'e kim çekti? AK Parti iktidarı çekti. Sizlerin bugün 3500 tane sanırım Büyükçekmece'de genç kardeşimiz ilk defa oy kullanacak. Ben olsam bu kardeşlerimizin yerinde 3500'de 3500 oy Tayyip Erdoğan'a, Murat Kurum'a ve şahsım Recep Erol'a veririm.
Sizleri her türlü projelerinizde destekleyeceğiz. Niye destekleyeceğiz? Yeni yapılacak uzay araçlarını sizlerin yapacağını biliyoruz. Yeni yapılacak elektrikli araçları sizlerin geliştireceğini, yapılan elektrikli araçları sizlerin geliştireceğini biliyoruz. Sizler bizim için önemlisiniz, önemli olacaksınız. Sizlerin her bir faaliyetine Büyükçekmece Belediyesi olarak destek vereceğiz arkadaşlar. Bu sadece sizlere burada söylemde kalmayacak. Büyükçekmece'de festival yapılıyor. Festivali sizlerle beraber yapacağız. Büyükçekmece gençliğiyle beraber yapacağız. Bazıları diyor bunlar gelirse festivali kaldırır mı? Spor kulüplerinde bir etkinlikte azalma olur mu? Hayır. Spor kulüplerinde bir azalma olmaz. Sadece futbol olmayacak. Futbolun yanında basketbolumuz, voleybolumuz var mı? Var. Geliştirmemiz gerekiyor. Güreşimiz var mı? Adı var. Geliştirmemiz gerekiyor. Atletizm, yüzme sporları, motorlu motorsuz su sporları. Bunların tamamını yapacağız. Tamamını birlikte yapacağız arkadaşlar. Yine yapacağımız inovasyon merkezleriyle, sizlerin yapacağı çalışmalarla inşallah yeni yeni bayraktarlar üreteceğiz. Yeni yeni mühendis, mimar arkadaşlar, dünyaya fayda üretecek arkadaşlar üreteceğiz. Bizim derdimiz sadece Büyükçekmece değil. Bunu net söyleyeyim değerli arkadaşlar. Bizim derdimiz sadece İstanbul değil. Bizim derdimiz sadece Türkiye'de değil. Kıymetli arkadaşlar, birazcık sessiz olabilir miyiz? Arkadaşlar biraz sessiz olabilir miyiz? Bizim derdimiz sadece Türkiye'de değil. Şu anda Azerbaycan Karabağ Savaşı'nda, Ermenistan Savaşı'nda Karabağ'ın nasıl alındığını hepiniz biliyorsunuz. Eğer güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmasaydı Azerbaycan topraklarını geri alamayacaktı. Güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti olmasaydı şu anda Suriye'nin oluşabileceği durumu düşünün. PKK ile, terör örgütleriyle vesaireyle. Güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti olmasaydı şu an Katar'da sıkıntı vardı. Biz Doğu Akdeniz'de sorun yaşıyorsak bu güçlülüğümüzden dolayı yaşıyoruz. Doğu Akdeniz'de varsak güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile varız. Ama ben inanıyorum ki sizin gibi genç kardeşlerimiz daha çok çalışarak bizler de size her konuda destek olarak ülkemizi çok çok daha ileri, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muasır medeniyetler seviyesinde de üzerine çıkaracağınıza ben eminim. Teşekkür ediyorum hepinize. Var olun, sağ olun.